Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda biz Rusça gelecek zaman fiillerini göreceğiz. Buna Rusça глаголы будущего времени şeklinde ifade edilir bu. Rusça'da gelecek zaman fiilleri aşağıdaki sorulara cevap verir. Что сделает ya da что будет делать şeklinde. Что сделает ne yapacak? Yine что будет делать de ne yapacak? Sadece что сделает belirli gelecek zamanı ifade etmek için, что будет делать ise belirsiz gelecek zamanı ifade etmek için kullanılır. Şimdi fiillerle burada bu örnekleri getirdik. Сделать ve делать fiilleri, bunlar mastar, yapmak anlamına gelen mastar. Сделать, bu başındaki harfleri kırmızı ile işaretlemenin sebebi bu belirlilik katıyor. Yani сделать mastarı совершенный вид, belirli hal, делать ise yapmak yine anlamına gelir ama bu defa belirsiz. Yani несовершенный вид anlamında. Прочитать, читать da her ikisi de okumak anlamında. Прочитать belirli hal ifade etmek için, читать ise belirsiz hal ifade etmek için. Пойти ve идти, bunlar da ikisi gitmek anlamı var. Пойти belirli hal için, идти ise belirsiz hal için. Увидеть, видеть, bunlar da yine görmek, izlemek gibi anlamları var. Увидеть belirli hal ifade etmek için, видеть ise belirsiz hal için kullanılır. Bunları tek tek çekimlerini de yaptık. Сделать yani belirli hal için совершенный вид ve de gelecek zaman çekimi şu şekilde oluyor. Я сделаю, ben yapacağım. Ты сделаешь, sen yapacaksın. Он, она, оно сделает, o yapacak. Мы сделаем, biz yapacağız. Вы сделаете, siz yapacaksınız. Они сделают, onlar yapacaklar. Yapmak fiilinin belirsiz hali şu şekilde çekim yapılır. Я буду делать, ben yapıyor olacağım. Yani bu буду kelimesi niçin? İşte ileride, yani belli değil. Hangi gün, ne zaman belli olmadığı durumlarda kullanılıyor. Я буду делать. İleride bir gün yapacağım. Ты будешь делать, sen yapıyor olacaksın. Он, она, оно будет делать, o yapıyor olacak. Мы будем делать, biz yapıyor olacağız. Вы будете делать, siz yapıyor olacaksınız. Они будут делать, onlar yapıyor olacaklar.
Yine şimdi прочитать, okumak fiilin çekimini görüyoruz. Я прочитаю, bu belirli gelecek zaman. Я прочитаю, ben okuyacağım. Ты прочитаешь, sen okuyacaksın. Он, она, оно прочитает, o okuyacak. Мы прочитаем, biz okuyacağız. Вы прочитаете, siz okuyacaksınız. Они прочитают, onlar okuyacaklar. Belirsiz hal için ise я буду читать, ben okuyor olacağım. Ты будешь читать, sen okuyor olacaksın. Он, она, оно будет читать, o okuyor olacak. Мы будем читать, biz okuyor olacağız. Вы будете читать, siz okuyor olacaksınız. Они будут читать, onlar okuyor olacaklar. Evet, пойти fiili belirli gelecek zaman çekimi şu şekilde. Я пойду, ben gideceğim. Ты пойдешь, sen gideceksin. Он, она, оно пойдет, o gidecek. Мы пойдем, biz gideceğiz. Вы пойдете, siz gideceksiniz. Они пойдут, onlar gidecekler. Aynı şekilde gitmek fiilin belirsiz gelecek zamanı ise я буду идти, ben gidiyor olacağım. Ты будешь идти, sen gidiyor olacaksın. Он, она, оно будет идти, o gidiyor olacak. Мы будем идти, biz gidiyor olacağız. Вы будете идти, siz gidiyor olacaksınız. Они будут идти, onlar gidiyor olacaklar. Увидеть yani görmek fiilin belirli gelecek zamanı я увижу, ben göreceğim ya da ben izleyeceğim. Ты увидишь, sen göreceksin. Он, она, оно увидит, o görecek. Мы увидим, biz göreceğiz. Вы увидите, siz göreceksiniz. Они увидят, onlar görecekler. Ve görmek fiilin belirsiz gelecek zaman ise я буду видеть, ben görüyor olacağım. Ты будешь видеть, sen görüyor olacaksın. Он, она, оно будет видеть, o görüyor olacak. Мы будем видеть, biz görüyor olacağız. Вы будете видеть, siz görüyor olacaksınız. Они будут видеть, onlar görüyor olacaklar. Şimdi bu fiillerle ilgili alıştırmalar yaptım. Yeni fiili doğru şekilde burada tamamlamamız gerekiyor. Burada ne verdim? Делать, прочитать, идти, увидеть, видеть ve пойти fiillerin mastar hallerini verdim. Şimdi делать mastarı belirli hal için mi, belirsiz hal için mi? Öncelikle bunu öğrenmemiz lazım. Biz ne demiştik? Yapmak fiili делать belirsiz hal ifade eder. Сделать ise belirli hal ifade eder demiş. O zaman burada belirsiz hale göre yapacağız. Yani завтра я буду делать домашнее задание. Yarın ben ödevi yapıyor olacağım şeklinde cümleyi kuracağız. Aynı şekilde мы прочитать. Burada прочитать okumak.
Belirli mi belirsiz hal mi? Önce ona bakacağız. Belirli hal прочитать, belirsiz hal ise читать. Onun için de bu cümleyi biz belirli gelecek zaman şeklinde yapacağız. Nasıl yapacağız? Мы прочитаем. Biz okuyacağız. Новый роман, yeni roman okuyacağız. На выходных, yani hafta sonu yeni roman okuyacağız. Она идти, o gitmek. Şimdi идти fiili nedir? Bu belirli hal için kullanılan formunda mı yoksa belirsiz hal için mi? Ne diyorduk? Biz belirsiz hal için gitmek fiili идти şeklinde ifade edilir. Belirli hal için пойти şeklinde ifade edilir. Onun için de burada gördüğünüz gibi belirsiz hal olarak gelmiş ve belirsiz gelecek zaman şeklinde bunu dönüştüreceğiz. Она будет идти şeklinde yapacağız bunu. Она будет идти, o gidiyor olacak в магазин, mağazaya. Когда я позвоню, ben telefon açtığımda o mağazaya gidiyor olacak. Ты, burada увидеть fiili var. Увидеть de nedir? Belirli fiil. O zaman belirli gelecek zaman için nasıl yapacağız? Ты увидишь новый фильм. Yani ты увидишь новый фильм. Sen görebilecek misin? Yeni filmi görebilecek misin? Ya da izleyebilecek misin? Мы видеть. Видеть de burada belirsiz hal olarak gelmiş. O zaman biz belirsiz gelecek zamana göre yapacağız. Мы будем видеть. Biz görüyor olacağız. Его каждый день. Onu her gün görüyor olacağız. В школе, okulda. Yine я пойти. Bu da gitmek fiili пойти belirli halde gelmiş. O zaman belirli gelecek zamanı dönüştürdüğümüzde я пойду şeklinde kullanmamız gerekir. Я пойду, ben gideceğim. Спортзал, spor salonuna. После работы, işten sonra spor salonuna ben gideceğim. İkinci alıştırmamızda burada kırmızı renkli cümleler içinde буду читать, сделаю, будем делать, увидеть, будете видеть, прочитаю kelimeler hangi hal ifade ediyor? Yani belirli gelecek zaman mı, belirsiz gelecek zaman mı? Onu karşısına yazmanızı isteyeceğim. Mesela я буду читать книгу. Anlam nedir? Ben kitabı okuyor olacağım. Nedir bu? Belirsiz gelecek zaman. Я сделаю это завтра. Ben bunu yarın yapacağım. Burada сделаю belirli gelecek zaman. Мы будем делать проект. Biz proje yapıyor olacağız. Yani будем делать bu da belirsiz gelecek zaman oluyor. Он увидит ее на улице. O onu sokakta görecek. Увидит fiili belirli gelecek zamanı ifade ediyor. Вы будете видеть. Siz görüyor olacaksınız. Эту рекламу, bu reklamı часто, sık sık bu reklamı görüyor olacaksınız. Yani будете видеть belirsiz gelecek zamanı ifade ediyor. Я прочитаю книгу. Ben kitabı okuyacağım. До вечера, до вечера, akşama kadar. Yani прочитаю burada belirli gelecek zamanı ifade ediyor.
Aynı zamanda küçük bir metin hazırladım. Burada da kırmızı renkli işaretlediğim fiiller nedir? Belirli gelecek zaman, belirsiz gelecek zaman, onu göreceğiz. Завтра, yarın, я сделаю, ben yapacağım. Много дел, çok iş yapacağım. Burada сделаю, yapacağım, belirli gelecek zaman ifade ediyor. Утром, sabah, я прочитаю, ben okuyacağım. Yine belirli gelecek zaman. Статью, makale, о науке, bilim hakkında bir makale okuyacağım. А потом, daha sonra, пойду, gideceğim. Пойду da burada belirli gelecek zaman arkadaşlar. В библиотеку, kütüphaneye. Пока я буду идти, ben giderken, bu da буду идти, belirsiz gelecek zaman. Я буду читать, ben okuyor olacağım. Yine буду читать belirsiz gelecek zaman. Новости, haber okuyor olacağım. На телефон, telefonda. Если повезет, eğer повезет, yani şansım yaver giderse. Повезет. Bu da yine belirli gelecek zaman ifade ediyor. Я увижу, ben göreceğim. Увижу da yine belirli gelecek zaman. Моего друга, benim arkadaşımı göreceğim. Возле библиотеки, kütüphanenin yanında göreceğim. Мы, biz, будем делать, yapıyor olacağız. Burada будем делать belirsiz gelecek zaman. Вместе, birlikte, проект. Bu projeyi birlikte yapıyor olacağız. Вечером, akşam, я сделаю, ben yapacağım. Сделаю belirli gelecek zaman için kullanılıyor. Отчет, rapor yapacağım ya da rapor oluşturacağım. И прочитаю, ve okuyacağım. Burada yine прочитаю belirli gelecek zaman. Еще одну страницу, bir tane daha makale okuyacağım. Этот день, bugün, будет продуктивным. Будет продукт, verimli olacak. Будет, burada gördüğünüz gibi nedir? Belirsizlik ifade ediyor. Yani belirsiz gelecek zaman için kullanılan bir ifade. Будет продуктивным. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.